Zülkarneyn Hazretleri bu seddi tamamladıktan sonra oradan ayrılacağı zaman onlar ona teşekkür etmek isterler. O da dedi ki, Kale Zülkarneyn Hazretleri buyurdu ki, Hâdâ rahmetün min Rabbi. Bunu benden bilmeyin. Bu Rabbimizden bir rahmettir. O bu malzemeyi halk etmese, bizi buraya göndermezse, bu <clears throat> aklı bize vermezse, bu imkanları vermese biz ne yapabilirdik ya? Siz niye yapmadınız daha evvel? Demek ki Allah Teala'nın şimdi rahmetine, merhametine layık olduğunuzda beni buraya gönderdi. Beni buraya gönderdi. Bu set yapıldı. Bu Allah'ın rahmetidir. Demek ki rahmete şimdi layık oldunuz. Allah size rahmeti ilahiyesini bizim vasıtamızla ulaştı, ulaştırdı. Ve izâ câe va'du Rabbi cealehu dekkâ. Ama Rabbimin vaat ettiği bir gün var. O gün, o saat kullara belli değil. O saat geldiği vakitte cealehu dekkâ, Allah Teala bunu paramparça eder. Ve kâne va'du Rabbi hak. Çünkü Rabbimin vaadıdır, haktır. Bunlar yine tekrar buradan yeryüzüne çıkarlar.